Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Atiye'nin Mutfağı kanalına, yani mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kek yapmak istiyorum ama bu biraz farklı bir kek. Damla çikolatalı ve Nescafeli bir kek. Malzeme olarak biraz fazla, normal kek ölçülerinden biraz fazla. Yani bu ne demektir? Çok bereketli bir kek olacak. Evet, bunun için gerekli olan malzememiz dört adet yumurtamız, bir buçuk su bardağı, iki bardak da koyabilirsiniz. bir buçuk su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bunun yanında bir kahve fincanı damla çikolata, bir kahve fincanı kakao, bir kahve fincanına yakın, ben biraz azalttım ölçüyü, Nescafe. Bunu size kalmış, ister çok koyarsınız Nescafe'yi, ister daha da azaltabilirsiniz. Hani daha hafif olmasını istiyorsanız. Evet, şimdi ilk olarak yumurtalarımızı kırıp şekerimizle karıştıralım ve kek harcımızı hazırlamaya başlayalım. Evet, ilk olarak önce yumurtalarımı biraz çırpalım yumurtalarımızı. Ve sonra da bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave edip güzelce köpürtene kadar beş dakika çırpalım. Yumurtalarımızı ve şekerimizi çırptık. Şimdi sıvı yağımızı katalım. Ardından sütü de katalım. Ve böyle de bir posta çırpalım. Evet, bu şekilde de çırptık. Ve sırada Nescafe'mizi koyalım. Evet, kahvemizi, kakao bu arada, ben kahve dedim. Şimdi de Nescafe'mizi koyalım. Evet, bu şekilde de güzelce çırpalım. Önce yavaş, çünkü kakao çok, çok tozar. Etrafı biraz kirletir. Evet, şimdi hızlandırabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi unumuza. Ben burada üç su bardağı unu eledim güzelce. Unun havalanması için bu çok önemli. Yine de kontrollü koyacağım. üç bardak su, e, unu alacak ama yine biraz kontrollü yapayım. Çünkü bu un miktarı yumurtaların büyüklüğü küçüklüğüyle de ilgili. Evet, bundan sonrasında biraz unumuz arttı gördüğünüz gibi. Bence bu kadar yeter. Şimdi bundan sonrasını spatula ile devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bundan sonrasına spatula ile devam edeceğim. Kıyıları daha rahat alacağım çünkü. Gördüğünüz gibi hamurumuz yoğun ve göz göz oldu. Evet. Benim kek kalıbım bu arkadaşlar. Ee, kek kalıbımı ben tereyağıyla yağladım. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz ama tereyağla yağlarsanız e, yapışmama olasılığı çok daha fazladır. Şimdi boşaltalım. Spatulaların en güzel yanı malzemenin hiç ziyan olmaması. En küçük parçasına kadar kaptan temizleyebiliyoruz.
Bir iki şöyle vurduktan sonra yine bir iki kabımızı da şöyle vurup, şimdi ben bunu yüz seksen dereceli fırında otuz dakika pişireceğim. Sonra göreceğiz. Evet. Biraz sıcak. Bayağı bir sıcak. Evet. Sıcak ama başardım sonunda çıkarmayı. İnşallah yapışmamıştır. Hiç bakmadık. Oo, süper. Hiç yapışmamış. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine çikolata e, sosu da dökebilirsiniz. E, benmari usulü eritip çikolatayı da e, dökebilirsiniz, süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Biz bu sefer bu şekilde e, yemeği tercih ediyoruz. Evet. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.